Mehir nedir? İslam hukukunda erkeğin evlenirken kadına verdiği veya vermeyi taahhüt ettiği para, mal veya menfaat hediyesidir. Mehir, kadının mal varlığına dahil olur ve üzerinde dilediği tasarrufta bulunabilir. Aldığınız kadınların mehirlerini yürekten isteyerek ve Allah'ın bir atiyesi olarak verin. Mehir ikiye ayrılır. Mehri müsemma ve mehri misil. Mehri müsemma, tarafların akitten önce konuşarak üzerinde anlaştıkları mehirdir. Mehri misil, herhangi bir sebeple dini nikah esnasında belirlenmeyip daha sonra kadının baba soyundan yoksa akran ve emsali arasında dengi olan birine verilmiş mehirden örnek alınarak tayin edilen mehirdir. Mehir ödeme biçimine göre de ikiye ayrılır. Mehri muaccel ve mehri müeccel. Mehri muaccel, evlilik akdi anında veya akitten önce peşin ödenen mehirdir. Mehri müeccel ise ödenmesi daha sonraya bırakılan ve belli bir vadeye bağlanmış mehirdir. Genellikle evliliğin ölüm veya boşanma gibi sebeplerle sona ermesi durumunda kadına ödenir. Mehir bütünüyle kadının malıdır. Onda dilediği gibi tasarruf edebilir. Bu yönüyle başlıktan ayrılmaktadır. Mehir dinimizin emridir. Kur'an-ı Kerim'de kadınlara mehirlerinin verilmesi emredilmiş, hadislerde de mehirle ilgili ayrıntılar açıklanmış, ayrıca evlenmeyi zorlaştıracak tarzda mehir miktarında aşırıya kaçılmaması öğütlenmiştir. Mehirin en hayırlısı, en ehven olanı, erkeğe en kolay olandır. Mehrin uygulama esasları. İslam hukukunda nikah esnasında genelde taraflar kadına ödenecek mehrin miktarı ve ödeme şekli hususunda anlaşır. Belirlenen mehrin bir sebeple geçersiz olması halinde de misil mehir ödenir. Kur'an öğretiminin mehir olarak tespit edileceğine dair Hz. Peygamber döneminden bir örnek hadis kitaplarda yer almıştır. Nikahta tespit edilemeyen mehir. Nikah esnasında mehir belirtilmemiş bile olsa nikah geçerlidir. Bu durumda benzer şart ve konumdaki kadınlara ödenen miktar esas alınır ve bu şekilde mehir ödenir. Mehirde alt ve üst sınır. Mehrin en azı 10 dirhem yani 4 gram altındır. Hazreti Ömer'in üst sınır getirme teşebbüsü bir hanım sahabinin eğer bir kadını bırakıp yerine başka bir kadın almak isterseniz ne kadar çok olursa olsun birincisine verdiğiniz hiçbir şeyi geri almayın mealindeki ayeti delil göstererek miktar sınırlamasına itiraz etmesiyle gerçekleşmemiştir.
Mehir, boşanmalara önemli ölçüde engel olduğu ve evli kadına belirli bir ekonomik güvence ve bağımsızlık sağlama amacına da hizmet ettiği bir hakikattir. Allah Resulü mehirsiz hiçbir evliliğe ruhsat vermemiştir. Mesela bir keresinde evlenmek isteyen sahabisine mehir vermesini emretmişti. Sahabinin hiçbir şey olmadığını öğrenince haydi git, onu sana bildiğin Kur'an karşılığında verdim buyurmuştu. Hazreti Ali Efendimiz de mehir olarak zırhını vermişti.